Ne yapıyorsun sen?
Bıraksana beni.
Aşağı atlayıp kendini mi sakatlamaya çalışıyorsun?
Beni zorla bu evde tutamazsın.
Geç içeri. Çıkar üstünü. Hadi, hadi.
Uf!
Otur şuraya. Gözümün önünde ol. Bu saçma inatla hiçbir yere varamazsın.
Asıl inat eden sensin. Ama kararım değişmeyecek. Bunu böyle bil. Tamam bak, doktora gitmemi istemiyorsun. Anladım. Ama bırak açılışa gideyim bari. Açılış için geleceğim diye söz verdim. Dolma yaptım. Bırak oraya gideyim bari.
Kapının nasıl açılacağını biliyorsun. Kararımı kabul ettiğin an istediğin her yere gidebilirsin. Merhaba Zeliha Hanım. Tamam. Hemen bakıyorum. Şimdi gördüm. Eskisine göre daha iyi. Ama istediğim motifler değil. Gönderdikleriniz yine kalıp motifler olmuş. En iyisi ben aklımdaki bir örneği bulup size göndereyim. Kazağına bakabilir miyim?
Niye?
Motif ilgimi çekti.
Birden mi? Neyse ben artık bizim ilişkimizde mantık aramaya kalkmayacağım. Zaten senin eserin olduğuna göre buna da karşı çıkmaya hakkım yok herhalde.
Nereden aldın bu kazağı?
Kendim ördüm.
Modelini nereden buldun?
Kendim uydurdum. Yani keyfim o an nasıl istediyse.
Zevkli misin?
Fotoğrafını çekeceğim, kıpırdama.
Neden?
Motifi beğendim. Örnek olarak kayıt altına almak istiyorum.
Hayret. Benim gibi gecekondulu bir kızın uydurduğu motifi mi beğendin? İyi çek. Bir şey yaparken benim fikrimi sorman gerekmiyor nasılsa.
Net almam için ayağa kalkar mısın?
Aa, bu bizim gerdek gecesi serdiğin çarşaf takımı değil mi?
İşine geleni nasıl da hatırlıyorsun.
Yıllar var ki sermedin. Niye serdin ki? Ana! Evlilik yıl dönümümüzdü, ben unuttum değil mi? Deryam kusura bakma ne olur. Kafam o kadar dalgın ki bu aralar.
Yok yok, o güne var da. Ama sen notunu al. Unutma sakın ha.
Ee? Niye serdin ki o? Yoksa dükkan açılıyor diye gaza geldin de bana bir mesaj mı veriyorsun yoksa ha?
Ay ne alakası var Cemil? Ay, dükkanın açılışıydı, evin işiydi derken günlerdir pek ayak üstünde dönüyorum vallahi. Bir o kusur kaldı.
Anne, kazağım nerede?
Ay bu Emir sen de bensiz bir şey bulamıyorsun ha. Çekil.
Doğru diyor Ceylan Gözlüm. Yoruluyor tabii. O da haklı. Ha, şu dükkan bir para kazanmaya başlasın var ya. Deryamın elini soğuk sudan sıcak suya sokmayacağım. Ya da sıcak sudan soğuk suya sokmasam o daha mantıklı bence.
Ay Cemil, ne yapıyorsun sen?
Şey, yardım edeyim dedim gülüm. E, hemen bitsin de dükkana gidelim diye.
Sen patron adamsın. Evde ne işin var? Sen önden git dükkana. Ben de burayı kotarı verip geleceğim.
Tamam. Şunu da bir beceremiyorum bir türlü.
Ay dur dur. Olmadı ki bu. Ha, açalım bakalım. Bırak böyle dağınık kalsın be.
Deryam be.
Hı.
Sonunda her şey yoluna girdi ha. Dükkanımız da açılıyor bugün. Vallahi böyle içim kıpır kıpır ha.
Aslan kocam, kaplan kocam. Sen git dükkana önden. Ben de burayı halledip geleceğim. Tamam?
Tamam gülüm.
Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar. Üçüncüye yakalanmamak lazım. Ay kuzucuklarım, size benim yeni bir yer bulmam lazım.
Doktor randevusunun saati geçti zaten. İstediğin oldu. Abimin açılışına gitmeme engel olma bari.
Abinin durumu bahane edip Yasemin'in yanına gitmeyi düşünüyorsan unut.
Abimin yanına gitmek istiyorum.
Gidebilirsin. Bir süre bu meseleyle ilgili hiçbir şey yapmayacağını söylemen yeterli.
Hiç değilse bugünlük. Bak abimin gözü yolda beni bekliyordur. E şimdi eğer gitmezsem çok üzülür. Tamam beni üzüyorsun ama böyle yaparak abimi de üzeceksin.
Amacım kimseyi üzmek değil. İnat uğruna yanlış hamleler yapıyorsun. Süreci sağlıklı değerlendiremiyorsun.
Senin gözünde ne kadar kötü bir yerim varmış.
Bu söylediklerimden bunu mu anladın gerçekten?
Birkaç saat. Sadece abimi görüp geleceğim. Bu kadarına da mı hakkım yok? Benim yerimde olsan, abin yolunu gözlese, onu öyle boynu bükük bırakır mıydın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.